Hey, bugün yüz gün boyunca ıssız adada hayatta kalıyoruz. Hey, bir dakika. Arkadaşlar ben geride kaldım ama beni de bekleyin. Bu zorlayıcı görevleri yapabilecek miyiz? Barınmak için neler lazım? Tabii ki de yapacağız. Bunun için bir adet tarım alanı inşa ettik. Adada sürekli çalışmalarımızı devam ettirdik. Ve birkaç yapı taşlarından hayvan barınma alanı inşa ettik. Bu görevler zorlu da olsa başarabildik. Ve en sonunda nether taşı üretmek için bir yapı inşa ettik. Ekibimiz full time çalışmaya devam etti. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hey hey, daha Nether'a gitmiyoruz arkadaşlar, durun. Arkadaşlar yanımda Zenti var, Trev var, Mami var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İnanıyor musunuz adada yüz gün boyunca hayatta kalacağımıza?
Ya biz neyi başarmamışık?
İyi başarırız, sıkıntı yok.
Bayağı iddialılar. Arkadaşlar herkeste sadece envanterinde bir tane olta var ve bu adada yüz gün boyunca kalacağız.
Bende olta yok.
Şimdi madencimiz, oduncumuz. Arkadaşlar şimdi görevlerinizi seçeceğiz.
Olta yok.
Şöyle ortamıza doğru gelelim. Şimdi arkadaşlar burası bizim barınma noktamız. Burada uyuyacağız, kalkacağız. Sadece burası. Ve yiyecek görevlerimiz ve ormanın korunması gereken, yani adayı korumamız gereken şeyler var.
Tamamdır.
Bu yüzden kuralları veriyorum.
Ada işemek yasak mı?
Adaya işemek, otlar, burada ağaçlar var kanka. Oraya gidersin yaparsın.
Büyük tuvaletimiz gelince ne yapacağız?
Ee, artık Survivor'daki gibi adaya yapacağız kanka. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi rekabete geçiyoruz, tamam mı? Gülmeyiniz lütfen. Beyler şimdi Trev ne olmak istiyorsun?
Ben köylü milletin efendisidir diyerek çiftçi olmak istiyorum.
Evet. Çiftçi olmak istiyorsun.
Aynen öyle.
Tamamdır, çiftçi oldunuz efendim. Evet. Mami ne olmak istiyorsun?
Ben oduncu ve yemekçi olmak istiyorum.
Oduncu mu olmak istiyorsun? Tamam Mami, sen de ormana alalım efendim.
Evet.
Evet, Zenti baş başa kaldı.
Ben eşekçi olmak istiyorum. O elimle eşek.
Madenci ol. Çünkü madene ihtiyacımız var. Burada et pişireceğiz. O yüzden dolayı sen maden al.
Anladım.
Mami kanka sen e, koyunları avlaman lazım. Bize et lazım. Adada kalacağız çünkü yemek ihtiyacımız lazım. Ben de balık tutacağım, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam beyler, herkes şimdi herkes görevine gitsin. Ben de bir okyanusa doğru açılayım arkadaşlar artık. Okyanus çok önemli çünkü. Şöyle gidelim. Bir tane oltam var. Balık tutacağım. Arkadaşlar hala kayıp denizden gelen eşyalarımı arıyorum ama bulamadım. Aa, bir adet ekmek bulduk. Arkadaşlarıma vermem lazım. Evet şöyle gidelim. Biraz daha eşya bulacağım. Herkes şimdi görevinde. Evet. Mami'nin yanına gideceğiz. Umarım inek falan avlamıştır diye tahmin ediyorum. Bir denizin dibine de alacağım. Belki burada deniz gardiyanları vardır da belki bir şey ne bulurum. Evet, iki adet daha elmas bulduk. Bu elmasları değerlendireceğiz tabii ki. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Adamıza doğru çıkacağız. Biraz daha şöyle bir gezmem lazım ki biraz evet, Mami'ye doğru gidelim bakalım. Mami ne yapıyorsun? Mami elma, elmasları buldum, tamam mı?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Herkes şu an görevinde. Bir tane biraz dokuz tane ekmeğimiz var. Bunları seninle saklayacağız, tamam mı?
Evet.
Şimdi Mami et buldun mu bize?
Vallahi evet, bulamadım ki.
O zaman adayı iyice gez, tamam mı? Biraz odun yap.
Tamam.
Bak biraz daha eşyamız geliyor. Artık bir tel- dürbünümüz bile var. Oo, dürbün ne çok güzel. Hepinizi böyle güzel güzel izleyebilirim.
Tamam.
Tamamdır, hadi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şimdi bunları hep sandığa koyalım. Ekmeğimizi koyduk. Kömürümüz var. Gece et pişirmek için şimdi madencinin yanına gideceğim. Belki madencide de, de vardır.
Evet, madene geldik. Buradan hemen redstone'ları kazalım. Redstone lazım olacak. Evet, ilk elmasımızı da bulduk.
Burada bir tane daha altın var. Altını da kazalım. Tamam. Abi niye bu kadar altın çıkıyor? Bana elmas ver bak. Meşalemiz yok bari yakalım şunu da. Diğer tarafa gidelim. Bak buradan kömür lan, kömür zannettim ya. Elmas vardı orada. Yanmamamız lazım. Arkadaşlar yanmamamız lazım. Evet elmas. Çok güzel. İki, iki elmas mı? Lan. Nether'a gideceğiz. İşimize yarar, unuttum.
Bu adada bambu ağaçları var, karpuz falan var. Tavuk bulduk. Mami'nin sabahtan beri arayıp bulamadığı tavuğu ben burada tek atışla buldum. Şimdi herkesin görevini yazıyorum, tamam mı? Kim çalışıyor, kim çalışmıyor bana söyleyeceksin, tamam mı? Şimdi birazdan akşam olacak.
Tamam.
Bu yüzden dolayı hızlı olmamız lazım. Madenin nerede olduğunu biliyor musun sen? Madencimiz nereye gitti bizim?
Yok.
Madeni arayacağız. Madeni buldum galiba. Evet. Madenci çok meşalesini yapmaya başlamış bile. Madenci nerede? Maden girişine doğru gidelim ben. Belki giriştedir. Avcımız da ne yaptı acaba? Oğlum bu nasıl maden lan? Beyler buradan aşağı düşeriz büyük ihtimalle. Lan ne yapıyorsun burada?
Avladım bayağı şey ya.
Hmm, oğlum madenci nereye gitti? Bu madenci artık bu mağaranın içine bağırmamız gerekiyor. Madenci bizi duymuyor kanka. Şimdi bağırıyoruz, tamam mı madenci diye.
Madende birim var. Alo.
Buradayız, buradayız. Madenci gel buraya madenci.
Neredesin kanki?
Diyorum neredesiniz?
Lan buradayız buradayız buradayız.
Yankılanıyor madencinin sesi. Aha tamam, üstün zekalı sen gel.
Gel oğlum buraya gel. Ora değil oğlum.
Aa, aa madenci bulduk. Madenci. Ne yapıyorsun burada?
Maden.
Gel şuradan yapın oğlum bir de.
Kaybolduk. Madenci nerelere kazdın böyle ya? Tamam.
Bunu buldum.
Parlayan meyveleri yok etmeyelim ki.
Maden çöp ya.
Arkadaşlar madende yirminci günümüz oldu. Buradan artık çıkmamız gerekiyor. Çiftçi ne neler yaptı onu çok merak ediyorum.
Şimdi öncelikle bu arkamdaki ormanı yok edip buraya bir tarım. Bir. Önce bir balta yapmam lazım. Ee, imal edelim. Dur, dedem, dedemden kalma çok önemli bir bilgi bu. Şöyle. Bu işin duayeniyim ben. Zaten şöyle. Bu arada çapam vuruluyor arkadaşlar. Evet, şimdi tarlamızın son halde bu.
Son umudumuz çiftçi abi. Elmasımız var. Allah belasını versin. Bu bloğu kim attı?
Lan biz burada kaldık.
Lan biz burada kaldık. Oğlum sonunda çıktık lan mağaradan.
Ya maden derin, elmas bulmak için.
Oğlum ne, ne oluyor lan? Bufalolar mı geliyor anlamadım.
Oğlum ses ne oğlum? Yamyamlar mı geldi?
Bence de yamyamlar geliyor.
Ben ne zamandır madendeydim.
Ne zamandır on yıl oldu komadasın.
Ormanı yakmış. Burada orman vardı.
Arkadaşlar or orman Çiftçi bey ne güzel yapmışsınız ya burayı.
Sonunda geldiniz ya. Vallahi tohum az ya. Tohum çok kolaydı. Şimdi burayı var ya, dedem tarlası gibi on dönüm.
Hmm. Beyler ne düşünüyorsunuz Enti talla hakkında?
Acıktınız mı arkadaşlar? Şöyle yahni yaptım.
Yani idare eder. Çiftçi ormanı katletmiş.
<laughs> Ormanı
Ben orman dostu adamım.
beş altı kase çıktı kişi başı.
Beyler bu gece aç kalmadık. yirminci gündeyiz. Artık ben bu adadan çok sıkıldım.
Boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum.
Adam boğuluyor, adam boğuluyor. Adam boğuluyor. İmdat, tutun tutun tutun, çıkarıyorum.
Al al al.
Tamam arkadaşlar, artık uyumamız lazım, tamam mı? Benimle kim yatmak ister?
Ben. Ben.
Benim kafam çarpıyor artık, böyle uyuyacağım ben, yapacak hiçbir şey yok. Yattım ben beyler. Başımda yatmayın arkadaşlar.
Gel yatalım, gel yatalım.
Oğlum Mami bunlar uyanmıyor herhalde. Hadi gel giderek uyandırak bakalım. Ne yapıyorsunuz beyler? Aa, uyanmışlar. Oğlum bura ne lan böyle?
Bura ayak kokuyor.
M- Mami almıyor mu kokuyu Mami?
Ne oldu böyle ya?
Ulan Ahmet dün gece neydi öyle lan?
Vallahi çok pis ayakkabı kokuyor.
Arkadaşlar bugün avcımız bize avladığı malzemelerden getiriyor. Bakalım ne yiyeceğiz bugün.
Ee, çiğ tavuk yer misiniz beyler?
Yer miyiz beyler?
Yeriz.
Olur olur yeriz.
Ben ben aldım ben aldım ben geçtim abi.
Tavuk birden kaçıyorum.
Tavuğumu pişiriyorum ben.
Al kardeşim sen de.
Bana, bana da ver.
Çok şükür tavuk yiyeceğim.
Tavuk. Çok açım, bir tane daha ver.
Arkadaşlar evet benim benim tavuğum pişiyor artık.
Ayak sesi parmağım yandı.
Yağsız olmuş, yağsız olmuş. Izgaraya niye yağ atmadınız?
Arkadaşlar şimdi ellinci gündeyiz, tamam mı? Bir çiftliğe bakalım. Çiftlikten sonra geri kalanlarına bakacağız. Tarla kocaman olmuş. Beyler burası artık bize bir süre yetebilir bence.
Yüzüncü güne kadar yeter bro bize.
Arkadaşlar şimdi yapmamız gerekenler nedir biliyor musun? Gece olacak, gece canavarlar var. Bunun için ellinci gündeyiz. Bize demir kılıçlar lazım.
Evet.
Madenci bize demir kılıç yapıyorsun, tamam mı?
Hemen hallediyorum.
Evet. dört.
Geldim.
Gelin gelin.
Madenci bey hoş gelmişsiniz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim kılıcımı alabilir miyim?
Kılıcınız burada.
Oo çok teşekkür ederim. Nether'ımızı yap. Artık bu odadan kurtulmak istiyoruz. Nether'a gidelim. Bir de oradaki görevimizi halledelim. Oğlum bu arada iyi gidiyorsun ha. Devam bakalım. Nasıl yapacak acaba Nether'ımızı?
Portal çok doğru şu anda.
Evet efendim. Çakın abi. Oha. Arkadaşlar gitmeyin. Gitti biri. Beyler biraz da arkadaşlar karpuz toplayalım. Gece karpuz yiyeceğim ben. Tüm karpuzlarımızı topluyorum. Zenti kanka gel sen benim yanıma. Birlikte şeye gideceğiz.
Bekle geliyorum.
Hayvanlar kesmeye gideceğiz kanka seninle. Ondan sonra geceyi bitireceğiz. Evet. Şimdi gece yiyeceğimiz için son geceki kampımız olacak arkadaşlar bu. Evet inekler hoşça kalın. Sizi çok seviyorum ama yapmak zorundayız. Çünkü bura artık son günümüz olacak. Hepinizi katliama verdim. Evet işlemimiz tamamdır Zenti Bey. Efendim.
Tamam tamamdır hocam, sıkıntı yok.
Bambular ne işimize yarayacak bu arada?
Bambularla büyü basarken kullanacağız eşyalara.
Kanka akşam oldu, hemen gidelim artık, kampımızı yapalım. Yarın Nether'a gidiyoruz artık. Son günlerimize doğru geldik. Oğlum Nether'dan artık yarasa falan canavarlar geliyor ha. Beyler herkes gelsin abi. Etlerimiz hazır. Şimdi her şeyi atıyorum artık fırına doğru. Arkadaşlar zırhlarınızı verdim Treve. Ben kendi zırhımı da verdim. Biraz değişiklikler yaptı. Çünkü Nether'a gideceğiz. Nether'daki görevimizi tamamlayacağız. Kaleyi bitireceğiz. Hazır mısın Mami her şeye?
Hazırım kardeş.
Zenti hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Efendim.
Eh, uyuyakalmışım ya.
Günaydınız. Sizlere bırakmıştık. Zırhlarımızı alabilir miyiz?
Evet alabilirsiniz.
Herkes uyusun abi.
Yallah bunları.
Arkadaşlar rica ediyorum horlamayın ya.
<laughs> Konuşamadı.
Of.
Günaydın, günaydın, koş kalk.
Günaydın.
Evet beyler, artık adamımızın sonuna geldik. Nether'a doğru geçebiliriz.
üç, iki, bir. Abi pardon.
bir sıfır arkadaşlar, Nether'a gidebiliriz, koş.
<laughs>
Çok şükür ya Rabbim, Nether bizi bekliyor arkadaşlar. Allah Allah.
Anam anam anam.
Anam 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 ne oğlum, biz nereye geldik bu arada?
İki tane ölmüş burada.
Beyler bizim kale bulmamız lazım. Beyler üç tane çöküyorlar bana, ben kaçıyorum ha buradan. Arkadaşlar burada zombiler var. Kaleyi bulmaya çalışıyoruz.
Ağzına sikeyim ben
Ne oluyor? Bir şeyler bağırıyor, çığlık falan atıyor.
Hangisi?
Hah, düşmedim.
Rahatlar vardı ama.
Arkadaşlar şuraya doğru çıkmamız lazım. Oğlum örs bir şey attı lan.
Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? <laughs>
Anam. Oğlum ne kadar örs var biz. Arkadaşlar buraya giremezler. Örs Bey, Örs Bey. Oğlum son görevim var adada, ıssız adada. Artık burayı da atlatmam lazım, tamam.
Bir şey değil mi?
Arkadaşlar kalemizi bulduk. Vallahi inşallah bir şeyine çıkmaz artık. Arkadaşlar burası da, aa burada da bir tane sandık var.
Katilin olsun.
Sandıkta ne var? Çok merak ettim. Tamamdır. Arkadan bana kim vuruyor? Vurmasın. Oğlum buradan aşağı düşersek çok kötü bu arada. Arkadan bana sakın dokunmayın bak. Tehlikeli buralar, tamam mı arkadaşlar?
Arkadan dokunmayalım yani. Sıkıntı yok yani biz böyle.
Evet. Evet oğlum Zenti yapma birader. Arkadaşlar yukarı. Evet abi, aradığımız bölüm burası beyler. Gelin.
Aha.
Beyler artık buranın görevin sonuna doğru geldik. Buraya buraya nerede? Arkadaşlar öldürün. Ölmüyor lan bu, niye ölmüyor? Oğlum.
Valla sen çık biz hallederiz.
Arkadaşlar sonunda bitti bu arada. Tık adaya doğru dönelim ve artık yüzüncü günümüzün sonuna geldik. Görevimiz başarılı abi. Hayır ama vuramazsın ki beni. Öleceğiz Allah billah. Lan çakın şunu.
Yaptım.
Çaktım çaktım. Gidiyorum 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 gittim gittim gittim. Hop. Oğlum git artık. Çok şükür abi. Günümüz bitti. Burada her şey bitmiştir. Hala beni kovalıyorlar. Yeterin artık, bana yetişemezsiniz.